Eğer, bak acayip bir şey bu ha. Eğer diyor bir evin camında, Osmanlı evlerinden bahsediyoruz arkadaşlar. İncelik bak, edep, ahlak, numune. Eğer bir evin camında sarı çiçek varsa benim evimde hasta var. Evde hasta var, sarı çiçek varsa ey satıcılar, sokaktan geçenler, ey cemaat-i Müslümin, ihvanüddin diyorlar yani. Sakın diyor yüksek sesle bağırarak, konuşarak sesinizi yükseltmeyin, insanları rahatsız etmeyin. Oho! Üst katta parti yapıyor adam. Komşusu ki abi sessiz oluyor, adamı öldürüyorlar. Evet, haberleri açın abi. Üst katta son ses müzik. Abi gözünü seveyim hasta var diyor. Abi adamı öldürüyorlar ya. Abi ne güzel İstanbul ya. Ne güzel ya. Canı sıkılan adam vursun. Canı sıkılan adam öldürsün. Sana ne kardeşim, kendi evim. Ya kendi evin ne kardeşim, atlayız da. Perişan ettin sen bizi ya. Hastam var hastam. Kardeşim insan hastayken kafa ses kaldırmaz. Ben öyleyim, sizi bilmiyorum yani. İnsanın kafa ses kaldırmaz. Ya bir susun kardeşim, 2 dakika dinleneceğiz ya. Bir huzur verin ya. E sen şimdi edebe bak, ahlaka bak. Peşine. Eğer bir evin camında kırmızı çiçek varsa bu evde evlilik çağında bir kız vardır. Sokaktan geçen gençler, konuşmanıza dikkat edin. Ölçüsüz laflar kullanarak evdekileri, hanımefendileri mahcup etmeyin anlamına geliyordu. Üf. Ben direkt kapatayım, eve gidelim, hiç uğraşmayalım. Yani şu andaki sokaklar ne halde arkadaşlar? Millet sokaklarda ne halde ya? Yani kimin evinde kim var? Onun ev... Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir kimse diyor, bir kimsenin evinde camından içeri baksa o eve girmiş kadar günahı var diyor ya. O eve girmiş kadar. Bugün millet birbirini röntgenliyor. Evde misal diyorum işte evlenecek yaşta kız varsa mahallenin bütün gençleri evin altında toplanıyor. Çekirdek kola. Kız belki cama çıkar da keseriz diyorlar. Yalan saylan değil ha, beni konuşturma şimdi ha. Görüyoruz çoluk çocuk iyice yoldan çıkmış, azmışlar, kudurmuşlar. Camda kırmızı bir çiçek varsa diyor ki evlilik çağında sokaktan geçen gençler konuşmana dikkat edin. Abi gerçi şimdi ne var abi? Kızlar ana avrat küfür ediyor. Kızlar ya, hiç utanma da yok. Geçen söyledim, kız diyor ki senin ananı, avradını, yedi ceddini, of.
Dümdüz. Hiç şey, fren yok. Hatta ben bunu söyledim size daha önce. Geçen bir yerden geliyorum arabayla. Tam böyle işte dört yol ağzına geldim. İşte yaya yol veriyoruz arkadaşlar normalde. Hatta cezası var, onu da söyleyeyim yani. Yaya yol verin, sağlam ceza <laughs> kilitliyorlar. Durdum abi. Dedim hani sonuçta şoförsün bak. Bunu burada hemen takva tribine girmesin kimse. Şoförsün, şoför yayayla göz göze gelmek zorunda. Hani geçiyor mu geçmiyor mu? Ben takvalıyım, ben bakmam diye adam mı ezeceğim? Manyak mısın sen? Ben çok takvalıyım. Bakma adam öldü. Neyse yap. Takvalıyım, ölsün, yapacak bir şey yok. Neyse. Durdum. 2-3 tane genç kız çocuğu. Başları da kapalıydı. Ananı dedi. Hüseyin Çevik lan bu dedi. Lan ana avrat ne? Bana küfür etme oğlum, ne bakıyorsun öyle? Bana küfür etmiyor. Ananı dedi, gerisini komple getirdi yani. Ben söylemiyorum yani burada şimdi. RTÜK'ten ceza yemeyelim. <laughs> Estağfurullah. Hüseyin Çevik dedi. Abi ben kafayı çevirdim, dedim nereye girsem acaba, yerin dibine mi girsem? Abi böyle ben niye anlatıyorum bunu? Marifet diye değil. Hani şu andaki yani bırak erkeklerden geçtim. Geçen videolar var abi. Her tarafta Instagram'da, Twitter'da dolaşıyor. Kız çocukları milleti sokaklarda milleti dövmelere başlamış. Tabii kız çocukları toplanıyor. Çete olmuşlar kız çocukları. Bir de 10-15 kişiler böyle. Bir tane kızı ya da erkeği neyse yakalıyorlar, dövüyorlar. Döverken video çekiyorlar. Ve döverken ana, avrat, yedice, dümdüz küfürler, kıyametler, hakaretler. Abi yani gerçekten hani bunları görüyorum. Vallahi dedim billahi de ne yapacağız? Çoluk var, çocuk var. Kınamayalım. Sakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Kimseyi kınamayın. Kınadığınız şey yaşamadan ölmezsiniz. Ne diyeceğiz? Allah hidayet versin. Allah düzelsin ya. Amin. Amin. Arka taraf amin demiyor. Ne oldu? Nereden geldiniz siz? Amin amin. Amin. Ha, Allah razı olsun. Helal olsun. Maşallah. İnşallah hocam. Maşallah hocam. Abicim burada edilen dualara amin deyin. Çünkü 40 kişiden fazla olan yerlerdeki aminler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurduğuna göre kabul oluyor. E sen ben çoluğuna çocuğuna dua ediyorum. Ne yapayım ben sana şimdi?
Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden teşekkür ederim. Bir tek sen dua ettin herhalde. Neyse. Mevzu şu. Ya ahlak bu ya. Evde sarı çiçek varsa balkonda kardeşim. Ama millet buna dikkat ediyordu. Millet buna dikkat ediyordu çünkü. Peki şu anda Allah aşkına böyle bir şey yapsan ne olur? Ulan çiçek ne güzelmiş. Çalalım ulan şunu derler. <laughs> Abi ya bizim millet değişik ya. Çiçek kırmızı, Allah nereden geldi lan bu çiçekler? Şunu ben bir çalayım der. Bizim bahçede de bu çiçekten hiç yok. Osmanlı nere? Osmanlı torunları, ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti nere? Kimse kusura bakmasın. Bozunuz benim, Allah beni affetsin. Amin. Amin. Yani ben kendim başta sayarak konuşuyorum her zaman. Size demiyorum ben hepiniz bozuk adamsınız diye. Bozuğun başı benim. Başı bozuklardanız. Allah sonumuzu hayır eylesin. Amin. Amin. Ama bir daha söylüyorum. Bu edepsizlikler, bu ahlaksızlar olduğu sürece Allah Celle Celaluhu'dan arkadaşlar rahmet, merhamet beklemeyin. Peki Allah Celle Celaluhu bize niye acır arkadaşlar?
Emzikli bebeler, yaşlı neneler, dedeler, o medreselerde okuyan talebelerin hatırına, bereketine Allah Celle Celaluhu bizi acıyor. Bak geçen hadis-i şerif okudum. Hayvanlar diyor olmasa ne kadar rezil bir durumdayız bak. Esfele safilin budur. Bak esfele safil nedir şimdi söylüyorum. Hadis-i şerif. Hayvanlar olmasa Allah Celle Celaluhu size acıyıp bir damla yağmur göndermez be. Ah size rezilliğimiz burada. He? İki rekat namaz kılıp kendini evliya zanneden Müslümanlar. He? Bir sohbete gelip çıkışta millete fetva verenler. Yapmayın bunları abi. Bir daha söylüyorum yani bu mevzular önemli mevzu. Basit şey değil ya, bir çiçekten nereye geldik? Arkadaşlar bir çiçekten bir bahar olur yani, olur mu? Öyle bir şey vardı yani, neyse. Yok olmaz değil mi? Bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. Bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir komutanı, bir komutan bir ordu, bir ordu bütün dünyayı ne yapar? Patates eder. He, al sana cevap. Böyle kardeşim kafanı kullan biraz. Müslümansan incelikler, bak sana bir söyleyeyim mi? Allah Celle Celaluhu ne diyor? Kulum bana nafilelerle yaklaşır. Farz demedi ha. Nafilelerle yaklaşır. Nafile nedir? Müslümanların hiç önemsemediği ibadet şekli. Beşi kıldık da altıyı ne yapacaksın kardeşim? Şimdi evvabini ne yapacağız? Kuşluğu ne yapacağız? İşrağı ne yapacağız? Teheccüd o ne diyor? Teheccüd. Teheccüd ne diyor? Ben bunu duydum. Teheccüd ne dedi adam ya? Ne diyor? Teveccüh mü diyor? Ne diyor? <laughs> Neyse <laughs> oralara eskilim şimdi zararlı çıkarız. Geceleyin Allah rızası için kalkıp en az 2 rekat namaz teheccüddür arkadaşlar. Ama uyuyacaksın sonra kalkacaksın. Bazı takvalar hocam diyor ben diyor uyumadan kılsam olur mu? Hani utanma hocam bir binlik versem olmaz mı? <laughs> Tövbe estağfurullah. Ya bu kafada adamlar var. Allah sonumuzu hayır eylesin amin. Evet.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.